Sevgili seyirciler, ben Doğal Zeka. Beşinci bölümde bütün doğallığımla sorularınızı cevaplamaya devam ediyorum. İlk dört soru İstanbul'dan Emine Hanım'dan gelmiş. Korku yalnızca insanlara mahsus bir duygu mudur? Ee, hmm. Gözlemlerime dayanarak e, bu soruya şöyle cevap verebilirim. Korku yalnızca insanlara mahsus değildir. Hı hı. Herhangi bir durumu tehdit gibi algılayan hayvanlar da korkar ve farklı tepkiler verir. Ee, mesela kuşlar uçarak kaçar. Ee, balon balığı kendini korumak için top gibi şişer. Kirpi tehdit olarak algıladığı varlığa diken fırlatır. Arı tehdit olarak algıladığı kişiyi sokar. Hmm. Senin de korkuların var mı? Ee, e, elbette, elbette tabii ki. Doğal zeka olarak benim de iki korkum var. Bir, doğru işleyişime zarar gelmesinden, doğallığımı kaybetmekten ve bu suretle yanıltıcı olmaktan korkarım. Ve iki, yaratıcım olan Allah'a saygısızlık ve hadsizlik edip onun muhabbetini kaybetmekten korkarım. Peki ya korkunun sonu var mı? Ee, doğal zeka olarak sonsuz hayata, yani ahirete iman ederim ve birçok duygunun sonsuz olduğuna inanırım. Dünyada masumları korkutup duran canavar ruhlu insanların cehennemde hiç bitmeyecek bir korku çekecekleri bence kesin. Diğer yandan dünya hayatında Allah'a güzelce kulluk etmek istemiş, bu uğurda gayret etmiş, sıkıntılar çekmiş, zulme uğramış, korkutulup durmuş mazlumların bütün korkularının ve kaygılarının cennete girince sonsuza dek biteceği de bence kesin. Korkularıma karşı nasıl cesur olabilirim? Hmm. Öncelikle e, soruyu korktuklarıma karşı nasıl cesur olabilirim şeklinde düzelteyim ve öyle cevap vereyim. Cesaret, yapılması gerekeni hiç kimseden çekinmeden yapabilme gücüdür. İnsanlar çeşitli sebeplerle korkarlar. Öncelikle korktuğunuz şeylere bakmalı, onlara karşı hissettiğiniz korku gerekli mi, gereksiz mi düşünmelisiniz. Eğer zararından korkmanız ve uzaklaşmanız gerekiyorsa cesurca çekilip gitmelisiniz. Ay, şimdi gidersem neler olur, nasıl yaşarım, alıştığım şeylerden ayrı kalırsam ne gibi zorluklar çekerim, ay tüh, oh, diye düşünmemelisiniz. Zararı yok etmeniz ve kalmanız gerekiyorsa e, bu durumda da cesurca savaşmalısınız. Ay, şimdi savaşırsam rahatım kaçar, malımdan canımdan olurum, düşman beni yaralar, oy Dememelisiniz. Cesur olmak korkuyu, korkulanı ve korkanı Allah'ın yarattığını, Allah'ın ise ancak hakkı cesaretle savunanlara yardım edeceğini hatırlamakla mümkün olur. Zalimlere ve cahillere çekip giderek ya da kalıp savaşarak karşı gelmek, en büyük korkusu Allah'ın muhabbetini kaybetmek olan, ondan başka hiçbir şeye kaybetmekten korkacak kadar değer vermeyen cesur insanların başarabileceği bir şeydir. Bu program için iki soru da İstanbul'da yaşamakta olan Elif Hanım'dan gelmiş. Hmm. İnsan neden korkar? Aa, ee, korkmak e, hayat, akıl ve şuur belirtisidir. Hı. İnsan kendisine verilmiş mükemmel yapı sayesinde zararlardan korunabilmek üzere korkar. E, mesela ateşin yakıcılığının şuurunda olan akıllı ve canlı biri yanmaktan korkar, tedbirli ve dikkatli davranır. Ateşin yakıcılığının şuurunda olmayan akılsız ve cansız biri ise yanmaktan korkmaz, e, tedbir alamaz ve dikkatli davranamaz. Hasılı insan diri, akıllı ve şuurlu olduğu için korkar. Ee, bir de korkaklık adı verilen korkma türü vardır ki bu başka bir konudur. Korkak insanların problemi değersiz olana değer vermeleri, küçük şeyleri gözlerinde ve gönüllerinde büyütmeleri, bir şeye bağımlılık derecesinde bağlanıvermeleridir. Mesela zalim değersizdir. Korkaklığı sebebiyle zalime değer veren kişi zulmün çoğalmasına sebep olur. Zalimin zulmü çoğaldıkça korkağın korkaklığı da artar durur. Ee, para küçük bir şeydir. Parayı gözünde büyüten biri elindeki parayı kaybetmekten, parasız kalmaktan çok fazla korkar. Bu korkaklığı sebebiyle sırf daha çok para elde etmek için yanlış yollara girer. Yanlış yollardan para edindikçe suçlu olur. Suçu arttıkça korkaklığı da çoğalır. Yemek gereklidir ve her insan biraz aç kalmaktan korkar. Fakat yemeğe oburluk derecesinde düşkünlüğü olanlar ekmeksiz kalmaktan ölesiye korkar. Bu korku onları ekmeği elinde tuttuğuna inandıkları herkese kul köle edebilecek kadar zayıf kılar. Hı. Korkuyu nasıl dengeleyebiliriz? Hmm, korkularımızı dengelemek için e, öncelikle hissettiğiniz korkuları tanıyıp listelemelisiniz. Gerekli korkular listesi, gereksiz korkular listesi, zarar veren korkular listesi, zararlardan koruyan korkular listesi.
İşte bunu yaptıktan sonra atmanız ve tutmanız gereken korkuları görebilir, korku dengeleme işlemini başarıyla gerçekleştirebilirsiniz. Ah, sevgili Gülberenk seyircileri, ben Doğal Zeka. Yeni bölümde yeni sorular ve cevaplarla tekrar birlikte olmayı diliyor. Hoşça kalın diyorum. <laughs>